Melamete ermek, hiç olmak. Ruh Rabbinin emridir. İsra 85. ayetten Kulli ruhi min emri Rabbihi. Bu ayette Cenab-ı Allah, ey Habibi Zişanım, sen onlara de ki ruh Rabbinin emridir buyuruyor. Buradan anlaşılıyor ki vücutta, yani yokluk olan Adem'in vücudunda kutsal, saf ve latif olan Allah'ın cümle varlıkları varlık gibi gösteren kendi nevhasıdır. Bu kutsal ruha Cenab-ı Hak benim emrimdendir buyuruyor. Bu ruh ismi Muhammed'e ikiye ayrılır. Biri ruhu Muhammedi, yani bütüne, cümleye şamil olan, ikincisi ise özel olandır. İşte bu ikincisi kendine ayna olup hareketlerin hallerini yine kendinden bilmesidir. Bu durum Cenab-ı Allah'ın insana çok yakın olmasının bildirgesidir. Külli şeyin yerci'u illa aslihi. Meali, her şey aslına dönecektir. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Meali, doğrusu biz Allah içiniz ve yine ona döneceğiz. Bakara 156 ayetten ölmezden evvel ölmenin sırrı rububiyeti anlayıp teslim olmaktır. Peçe-i Ali Aba, bütün evliyaların, enbiyaların ve bütün sabikun dediğimiz mübareklerin yeridir. Onlar her şeylerini Peçe-i Ala Ava'dan alırlar. Bu beşin en önemli makamlarından Piri Hazreti Fatma Ana'nın makamıdır. Hazreti Peygamber onu görünce ayağa kalktığına göre bunu nasıl değerlendiririz? Ey Ehli Beyt, yani bu beş Hazreti bizi temsilliyor, tertemiz ediyor. Hazreti Fatma Peçeli Ali Aba'da nefsi külli temsil eder. Kur'an'da adı geçen Hazreti Fatma, Meryem Ana ve Asiye Ana, bu üçü hanımların özüdür. Nazenin tarikatı vardır. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin tarikatı var ve Hacı Bayram Veli'nin tarikatı da var. Onların mezar kitabelerine baktığımız zaman Ehl-i Beyt'ten oldukları görülür. Abdülkadir Geylani Hazretleri de seyittir. Ondan gelen tabiatlar yani huylar mükemmeldir. Ama diyelim ki ben tarikat şeyhiyim, o tarikat şeyhi sadece bizlere tesbihat öğretti.
Tesbih çekerdi. Ne yaptı? Esma çektik, çektik, ne oldu? Melamet bunlardan farklıdır. Melamet mesleki Resul'dur. Ve şunu söyleyelim ki melami yolunda 3 tane esma var. Bu 3 esmayı anlar, mürşit olurlar. Mürşid-i Kamil'den bu 3 esmayı aldıktan sonra ona görev veriliyor. Mürşid-i Kamil'den 3 harf alıyor. 3 harfi aldıktan sonra ki bunları Mürşid-i Kamil'e Allahu Teala veriyor. O da mürşit olacak müridine veriyor. Müritler yükselerek mübarek olan esmalarla beraber Allah'ın mübarek emirleriyle buraya geliyor. Bu toprağa indikten sonra ismi kamil oluyor. Hepsi Ehli Beyt'tir. Başka yok zaten. Ehli Beyt kamil hisleri temsil eder. Beş de kamil ahlakıdır ve Allah'ın gözdeleridir. Allahu Zülcelali Hazretlerinin gözdeleri, mürşitler de gözde olurlar. Ehl-i Beyt'in yaşantısı zevk edilmeden Allah'a ulaşmak mümkün değildir. Aşıklar Hazreti Ali'ye düşkündür. Hazreti Fatma, Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan'a da düşkündürler. Münafıklar ise onlara buğz ederler. İşte onlar Hazreti Ali ile ahitleşmelerine rağmen halifeliği Hazreti Ebubekir'e Sıddık'a verdiler. Her şey bittikten sonra Hazreti Ebubekir başkan olunca Hazreti Ali hiç sesini çıkarmadı. Her şey bitti ve büyük olması nedeniyle Ebu Bekir'in halife olması doğrudur denildi. Ama bir tane şahit getirdiler. O şahit nasıl olduysa ben şu yüzüğü çıkarıyorum ve Hazreti Ebubekir'in parmağına takıyorum ve o halife oluyor dedi. Böyle durumlar oldu. Hazreti Ebubekir sonra sana haksızlık yaptık ya Ali dedi. Hazreti Ali haksızlık yapıldığını biliyordu. Her şeye vakıftı. İstese bu insanlık aleminin beyinlerinden, kalplerinden ne geçtiğini her şeyi bilir. İnsanlık aleminin hepsinin böyle bir zatı muhteremdir. Gelmiş ve geçmiş bütün insanların Einstein gibi bilginlerin beyninden ve geçtiklerini bilen bir zat isminde Ali vardır. Çünkü ismi üstünde ilmi var. Bütün velilerin ilmini külli akıllı taşıyan Hazreti kişi olan Ali'dir. Hazreti Peygamber Efendimiz onun için ona ey Ali senin sırrına kimse eremez dedi. Onlar lam, elif ikisi bir olunca başka kimse yok, siz bir olun bana gelin diyor. Cenab-ı Allah o bir olanlar da lam, elif gibi birleşiyorlar. Allah da her şeye, Allah da fakat insanlarda da Cenab-ı Allah'ın merhameti üzerine büyüsünler, birbirlerini sevsinler, birbirlerine baksınlar, birbirlerinin sesini işitsinler. İşittikleri hakkın sesi, gördükleri haktır. Bunlar olduğu gibi söylemekte de fakat Ehl-i Beyt dendiği zaman da dil yalan söylüyor. Eğer kişi bunları kendi ruhunda, kendi cisminde görmezse Cenab-ı Allah'a yalan söylemiş Biz Alevi zümresi ve gerekse Bektaşiler bunun dilinden söylüyor. O yüzden de bu söyledikleri de makbul olmuyorlar. Ellerinde bir diploma olabilir ama nerede o yolu sürmek, o yolu süreceksin. Nerede bu yolu sürmek? Lahmi ke lahmi, demmi ke demmi, ruhi ke ruhi, cismi ke cismi. Senin kanın benim kanım, senin etin benim etim, senin vücudun benim vücudum, senin ruhun benim ruhum, senin canın benim canımdır buyuruyor. Sen bendensin, ben sendenim diyerek de çok yakına getiriyor. O zaman Muhammed Aleyhisselam'a iyi bakmak lazım. Sevgili Allah'ımız Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı yaratarak, bu mübarek yere yükselterek orada sen benden, ben de senden diyerek benim ahlakım senin ahlakın, senin ahlakın benim ahlakım buyurmuştur. Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'e şöyle buyurdu. Ya Ali, hak bizle beraber. Ona çok çok hizmet edelim, namazlarımızı kılalım, ibadetlerimizi yapalım. Allah birdir ve asla bizim gibi ferdiyet değildir.